Tamam. Bak bakayım bana. Ben hiç böyle güzel bir gelin görmedim.
Ben gördüm. Hem de o benim ablamdı.
Hadi hadi bırakın birbirinize iltifat etmeyi, hazırlanın.
Ben hazırım bile.
Ne oldu Cemal?
Ömer Bey'le görüştüm de kokteyle sadece ikimiz davetliymişiz.
Aa, o niye o? O kadar insan ne olacak?
Ne bileyim Suzan, öyle söyleyince ben de bir şey diyemedim.
İşte başladılar. Ben biliyordum böyle olacağını. E olsun ya. Biz de kendi düğünümüzü kendimiz yapar, bir güzel eğleniriz.
Vallahi doğru söylüyor. Bugün benim neşemi hiç kimse bozamaz. Dur dur.
Bunlar annemin küpeleri değil mi?
Hı hı.
Esma'ya mı takmayı düşünüyorsun?
Esma'nın şansına da hava pek güzel.
Damat geldi, damat geldi.
Merhaba.
Buyurun Selim
Hoş geldiniz.
Herkese merhaba.
Sizi akrabalarımızla tanıştıralım.
Merhaba, hoş geldiniz.
Merhaba.
Hoş geldin.
İsmet amcamız.
Hoş geldiniz.
Damat sen misin?
Evet.
Esma kızımı üzmeyeceğine söz veriyor musun?
Hiç kuşkunuz olmasın.
Öp o zaman elimi. Kayınbabanın da elini öp.
Aman İsmet amca.
Öpsün oğlum öpsün. Sen de babası sayılırsın artık.
İsmet amca haklı Cemal Bey.
Sağ ol.
Nasıl olmuşum?
Çok güzel.
Müsaade eder misiniz?
Tabii buyurun.
Gidelim mi?
Hı hı.
Buyurun.
Canım çok güzel oldu.
Sağ olun.
Allah mesut etsin inşallah.
Amin.
Bir yastıkta kocasınlar.
Hı, dur bakayım sana. Evet, bu hoşumuza gitmiyor olabilir ama gene de papyonumuz düzgün olmalı.
İşte geldik. Nasıl buldun Esma'nın gelinliğini anne?
Güzel.
Hadi başlayalım.
Ha, pekala ama önce bunlar Esma için.
Anne, bunlar...
Çok teşekkür ederim.
Behiye, biz misafirlerimizi karşılayalım. Hoş geldiniz. Nasılsınız efendim?
İyi günler.
Hoş geldiniz.
Merhaba.
Buyurun. Şöyle geçin. Umarım eksik bir şey yoktur.
Merhaba. Ne işimiz var burada Cemal?
Suzan.
Oo Cemal Bey, hoş geldiniz. Bu ne yakışıklılık Cemal Bey. Damattan rol çalıyorsunuz ha.
Estağfurullah Zekeriya Bey. Suzan'la tanışmış mıydınız?
Çok memnun oldum.
Ben de.
Buyurun.
Götür.
Ha, dur.
Necati düzeltsene onu biraz.
Ne?
Düzelt düzelt.
Tamam.
Ozan biraz acele etsene ya. Sandalyeler nerede?
Ya tamam abla, bir sakin ol ya.
Bunu da alın. Tamam, biz hallederiz gerisini artık.
Of çok yoruldum valla. Şurada biraz soluklanayım. Sizin de işiniz bitince konuşuruz biraz.
Yok kardeşim, benim seninle konuşacak ne zamanım ne de isteğim var. Hem çenenizi boşuna yormayın. Kalabalık da yapmayın burada.
Ama bir dakika.
Yok kardeşim, çıkın dışarı. Ay Tatişciğim, Esma peri kızı gibi olmuştu değil mi?
Esma çok güzel, çok yakıştılar birbirlerine.
Canım kardeşim benim, Allah mutlu etsin inşallah. Biz olamadık, o olsun bari.
Esma çok mutlu ama Beyye Hanım böyle duruyor baş köşede.
Aman.
Al Ömer Bey'den de o kadar.
Durduk yerde laf işittik.
Suzan ablam nasıl? Cemal abi?
Onların keyfi yok. Bitse de bir an önce gitsek diyorlar.
Ben şimdi onların keyiflerini yerine getiririm. Bizim düğün bir başlasın bir göbek atarım. Hem onların keyifleri yerine gelir hem bizim. Tatiş gel fotoğraf çektiriyorlar.
Selim çok sıkıldım. Daha ne kadar böyle gülmek zorunda kalacağız?
Babam yapmazsa eğer ben birazdan kovacağım zaten.
Selim'cim bir dakika gelir misin?
İzninle.
Sevgili eltimi bir de ben kutlayayım dedim. Tebrikler.
Teşekkür ederim.
Ah, sonunda başardım. Tebrikler.
Bir tane daha lütfen.
Öyle ya da böyle. Sonunda bir Arhan olmayı başardım.
Çok güzel.
Affedersiniz, bir dakika alabilir miyim? Tabii efendim. Erdal Bey, merhaba.
Merhaba, tanışıyor muyuz?
Siz Lezzet Gıda Sanayi'nin sahibi değil misiniz?
Evet.
Ben de aynı sektördeyim de. İsmim Ayhan.
Öyle mi? Çok memnun oldum Ayhan Bey. Tesisiniz nerede?
Tarabya'da.
Pardon?
Tarabya. Et ürünleri üzerine bir tesis. Sizin tesisiniz nerede?
Çanakkale'de, kombine tesistir.
Kombine, güzel. Aslında sizinle çalışmayı isterim ha. Ayran üretiyordunuz değil mi siz? Böyle...
Affedersiniz, rahatsız ediyorum. Ayhancığım seni biriyle tanıştıracağım canım.
Biz de tam Erdal Bey'le... Peki ablacığım. Erdal Bey, mutlaka arayacağım sizi.
Ömer Bey, her şey için çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
Müsaadenizle biz gidelim.
İyi akşamlar.
Akşama sizi de bekleriz.
Söz vermiyorum. Belki gelirim.
Ömer Bey, teşekkür ederim her şey için. Her şey çok güzel. Beyhan.
Ayhan. İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Yürü. İyi akşamlar. Ne yapıyorsun orada sen?
Bunları Ayhan Usta yolladı efendim.
Sağ ol hocam. Sağ ol.
Recep, hepten Adana düğününe çevirdin ya oğlum. Yok mu bir Bolu türküsü?
Beyaz giyme toz olur.
Biliyor musun bunu?
Biraz.
Toz olur. Gel beraber gel.
Onların yerinde olsam ben de düğün yapardım tabii. Selim orada mı?
Odasına kilitledim. Ne diyorsun sen Behiye Allah aşkına?
Ay ben ne dediğimi biliyor muyum Ömer?
Cemal giderken bizi de davet etti.
O kadar da uzun boylu değil. Biz üzerimize düşeni fazlasıyla yaptık.
<laughs> Tatyana'ya bak sen. Ne zaman öğrenmiş böyle oynamayı?
Ben biraz uzanacağım. Başım çatlayacak gibi ağrıyor.
Hadi Esma kalk. Hadi damat bey siz de.
Ben beceremem ki.
Yavrum, biz ne zaman torun sahibi olacağız?
Kısmet anneciğim. Duydun mu?
Duydum. Herkes bunu soruyor zaten.
Bekliyorlar tabii artık.
Daha çok beklerler. Bugün oldu. Telaştan söyleyemedim.
Yok vallahi olmaz. Olmaz. Ay kalkmıyor ya.
Ömer Bey hoş geldiniz.
Rahatsız etmeyeyim, siz devam etseniz.
Estağfurullah efendim, ne rahatsızlığı, buyurun.
Merhaba. Hoş bulduk.
Ormancı türküsü.
Tamam.
Çıktım Belem kahvesine, baktım ovaya, baktım ovaya. Bay Mustafa çağırdı, dam oynama.
Hadi. Çok güzel.
Ormancı da gelir gelmez.